Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla beraberiz. Gündemden bazı konuları dile getirip bu konular hakkında yorumlar yapacağız. Sizler de isterseniz kendi yorumlarınızı yorumlar bölümüne ekleyebilirsiniz. Hatta videoyu beğenirseniz seviniriz. Tabii o size kalmış bir şey. Beğenirseniz beğeni butonuna basarsanız bizi mutlu edersiniz. Konumuza dönelim. Neden bu surat var diye soracaksınız, şuradaki kadının suratı. Zaten AK Parti deyince bu kadın ön plana çıkıyor. Nasıl mı başarıyor? İzleyelim. Herhalde bu kez torpil söz konusu.
Özlem Zengin, sana tek bir sorumuz var. Açık açık yeğenin Arif Dağhan'ı Erdoğan'a tanıtarak yerini hazırlarken, hakim savcılık sınavı
Son zamanlarda biliyorsunuz hakim ve savcılık konusunda yani Yargıtay, adalet falan hep konuşuluyor. Ya bazı isimler var, bazı savcıların isimleri var. Son zamanlarda gündem oldu. Ben şimdi telaffuz etmeyeyim. Çünkü telaffuz ettiğimde ne olur ne olmaz biliyorsunuz. Pek de güvenilir bir zamanda değiliz.
115. olmasına rağmen mülakatta torpili olmadığı için elenen avukat Mert Akdoğan'ın intiharını ve Cumhuriyet Savcısı adayı Mithat Can Yalman'ın mobbing ve tehditlere maruz kaldığı için intihar etmesini hiç mi dert etmedin? Bir avukat ekibi olarak size meslektaş demeye utanıyoruz. Bu ülkede binlerce avukatın zor şartlar altında çalışıp geçinmeye çalışırlarken mesleğini bırakmak zorunda kaldıklarını, intihara sürüklendiklerini bilmeyecek kadar ya da iyi bilmenize rağmen böyle
Bence bilmezlerse bile haberlerde görüyorlar. Çünkü son zamanlarda liyakattan geçip mülakattan elenen insanların intihar ettiklerini haberlerde gümbür gümbür görüyoruz.
görüntüler ortaya serecek kadar halktan kopuksunuz, tek kelimeyle rezilsiniz.
Bence de.
Arif'cim neredesin? Orada. Evet, tebrik ediyorum Arif'i. Biraz sonra
Ha burada şimdi kişiyi Erdoğan'la tanıştırıyorlar. Yani şimdi kişi Erdoğan'la tanıştıktan sonra bir şekilde o kişinin her türlü yolu açılıyor. Bu nasıl bir yöntem ya? Bu nasıl bir sistem? Ya bunun adı torpil değil de ne peki? Bir şekilde Erdoğan'la tanışan insanların önü açılıyor. Yani Erdoğan tam olarak hangi açıdan bakılıyor konuya? Liyakatla mülakatla geçmesi gereken insanlar mülakatla bir şekilde geçmiş mi oluyorlar? Yani bu bir çeşit mülakat mı yani? Biz böyle mi anlıyoruz?
yerini öğreniriz.
Bakın bakın tipe bakın.
Arif Dağhan. Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı olsun. Bilemiyorum, iki isim mi var? İkisi aynı mı?
Bence atamalarda artık bir şekilde el atılması ve hak eden insanların atanması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu konu hakkındaki düşüncemiz bu. Arkadaşlar sokak röportajları neden var? İnsanlar topluma dertlerini anlatmak için var değil mi? Kendi dertlerini, kendi sıkıntıları, toplumun sıkıntılarını, genel sıkıntıları anlatmak için var değil mi? Bunu anlatırken bir nebze yaşadığı sıkıntılar ve stres insanı biraz öfkeli kıldığı için, bir nebze öfkeli anlattığı için hemen o kişiyi hemen gözaltına mı almanız gerekiyor? Ya sen bir gel bakalım, sen şu cümleleri kullandın. Seninle ilgili bir soruşturma başlatacağız. Hemen gözaltına alıp tutuklamak mı gerekiyor? Bu mudur yani bizim adalet anlayışımız? Ya hükümet niye başta eleştiriyi de kabul edecek, ona söyleneni de kabul edecek. Varsa bir sıkıntı sokak röportajında ya da ne bileyim herhangi bir yerde dile getirmişse hemen gözaltını hemen tutuklama değil de kişi hakkında bir soruşturma açarsınız. Zamanı geldiğinde gelir ifadesini verir. Yani hanımefendinin yaşı var, Belli, olgun bir insan, yaşamış, görmüş, kültürlü bir insan. Böyle bir insanı hemen alıp da tutuklayın, işte nasıl öyle bir şey söyler, gözaltına alın. Yok, buna gerek yok. İnsanları korkutmaya gerek yok. Varsa bir sıkıntınız yapın soruşturmanızı, gelir ifadesini verir zaten. Hani göz korkutmanın bir anlamı yok. Bu da benim düşüncem. Yani benim gözümde hanımefendiye bir saygısızlık yapıldığını düşünüyorum. Zaten şimdi izleyeceksiniz, yani isyanını dile getiriyor. Ülkede yaşanan sıkıntıların geneli adı altında konuşuyor. Şahsi olarak da konuşmuyor. Yaşadığı sıkıntıları kendinden de örnek veriyor. Bir de toplumun da yaşadığı sıkıntıları bildiği için genel olarak dile getiriyor. Ne dediğini bir izleyelim. Ondan sonra yani bu kişi gerçekten bu röportajdan sonra tutuklanması gerekiyor mu gerekmiyor mu, bu konu hakkında yorumlara da yazabilirsiniz.
Almış ortaokulu, üniversiteyi. Ben üniversite mezunuyum. Doğru dürüst geçinemiyorum. Ay siz hiç okumuyor musunuz? Bütün yedi sülalesi zengin oldu,
Şimdi bunu dile getirmek suç değil. Çünkü gerçekten zengin. Yani bakın yüzükle geliyorum diyen adamdı sonuçta, değil mi? Ben yüzükle geliyorum dedi. Ben bu yüzükten fazlasını görürseniz bilin ki şey yaptım diyor. Ben dile getirmeyeyim şimdi. Bunu dile getirmiş kadın. Ne var bunda?
zengin. Memleketimizi yıkmak için gelmiş. Allah onun belasını versin.
Biliyorsunuz bela okumak suç değildir. Bir çeşit duadır. Onu da geçelim.
Herkes aç. Tutuklarsa tutuklasın ya. Oğluna bak. Milyonlarla oynuyor. O bavula saydıkları paraları unutmadık biz. Baba
Bu konular da YouTube'da çok dile getirildi. Bazı ses kayıtları işte bazı paraların nakliyatı ile ilgili montaj mı değil mi bilemem. Ama kadın duymuş, dile getirir. Kendinizi temize çıkarmak zorundasınız bu konu hakkında. Bu konu hakkında bırakın işlem yapmayı, bir şekilde YouTube'dan kaldırıldı bu tür konuşmalar. Ses kayıtlarını FETÖ mu yaydı, oy mu yaydı, bu mu yaydı bilmiyorum ama düne kadar FETÖ'yle zaten aranızda su sızmıyordu. Sonradan bozuldu aranız, sonradan böyle şeyler yaşandı.
şu kadar para var, bavula dolduruyorum diye.
Evet.
Utanmıyorlar bir de, nasıl bizim yüzümüze bakıyorlar. Ancak arkalarında satılmışlar var. Paraya bağladığı militanlar var.
Ya şimdi bu röportaj için bu kadını tutuklamaya gerek var mıydı arkadaşlar? Bence yoktu. Yani çünkü Cumhurbaşkanı, bakanlar, daha doğrusu topluma hizmet eden kesim biraz esnek olmalı, biraz anlayışlı olmalı, biraz tahammüllü olmalı. Herkes size tepkisini gösterdi diye içeriye atacaksanız ne anladık ki bu işten? Burada yani anlatılan konu bir çeşit isyan. Zaten öfkeli olduğunu görüyorsunuz yani. Bunu biraz göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Son zamanlarda hatta Süleyman Soylu'nun olduğu dönemlerde genelde bir sıkıntı olduğunda bir şey eleştirmek istediğinde bize söyledikleri ilk cümle işte sen FETÖ'cüsün, sen PKK'lısın, sen Yunan askerisin, sen İngiliz askerisin falan böyle giriyorlardı konuya. Ne dediklerini anlamıyorduk bile. Yani bizim eleştirimizle, bizim konuyla onların bize yaptıkları itham arasında dağlar kadar fark vardı. Biz FETÖ'cüysek, biz bunlarla berabersek AK Parti'nin genel kurucu kadrosunun hepsinin bu adamla ne işi var o zaman? FETÖ'cü bizsek bu adamın dibinde neden siz varsınız? Biz adamı canlı bir şekilde bile görmedik. Ha, öldü adam gitti, o ayrı bir konu. Ama ne zaman bir sıkıntı olduğunda hemen kişilere damga atılıyorlar. Sen FETÖ'cüsün, sen şusun, sen busun. Ama günün sonunda bakıyoruz ki arşivlerde, videolarda hep Siz varsınız adamın yanında ya. Biz adamı canlı bile görmedik. Ya böyle kameralardan, videolardan gördük ama canlı yüzde görmedik. Kendi muritleri, kendi cemaatlerinin %80'i bile bu adamı canlı görmedi. Sizin kadar yakın değil onlara. Sizin tutukladıklarınızın %90'ı bu adamın daha canlı olarak yüzünü görmemiş. Ha, diyecek başka bir şey var mı? Bir izleyelim, görün.
Hepimizin hocasıdır.
Muhterem Hoca Efendi.
Hoca Efendi'nin
Fethullah Gülen
Ah, hele bu. Hele o kadın var ya, o kadın neyse geçti. O kadın kadar ben bu kadar bazı şeyleri ballandıran bir insan görmedim ya. Son zamanlarda Emevi Camisi'nin halılarını falan yapacağım diyordu. Alın size, Suriye'de bize %500 vergi çaktı. Geçmiş olsun.
Hoşgörünün, diyaloğun, barışın simgesi. Değerli büyüğümüz, bu işin değerli mimarı Fethullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyorum.
Tüm bu güzel çalışmalara
Kurucu AK Parti'deki kurucu kadronun hepsi Fethullah Gülen'in etrafındaydı zaten. Yani en baştaki de dahil. Zaten kendisi de diyordu gel bitsin bu hasret, bitsin bu sıla falan diyordu.
istikamet veren, ilham kaynağı olan çok değerli Fethullah Gülen Hoca Efendimize burada şükranlarımı sunmak istiyorum.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir.
Değil mi? Değil mi?
Seversiniz, sevmezsiniz.
Değerli bir kıymettir.
Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır.
Meclistekiler bir adamı övüyordu. Sonra ne olduysa adam vatan haini oldu.
Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor.
FETÖ terör örgütüyle ilgili olumlu bir açıklamam söz konusu değildir. Konuştuğumu bilirim. Başta
Ya böyle bir şey yok ya. Çıktı Babala TV'ye, tamam mı? Ben kesinlikle onu dile ağzıma almadım falan dedi. Ya sen bilmiyor musun, dijital ortamda konuştuğun kalıyor. Yapacak bir şey yok. Ha böyle de sap gibi çıkar.
Muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun.
Diyoruz ki bu sıla hasreti
En güzel yanı da bu. Bak burasını kaçırmayın lütfen.
artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Değil mi? Konu bu yani. Herkese FETÖ METÖ diyen AKP'nin tüm ekibi, kurucu kadrosu bu adamın dibindeydi zaten ya. Niye insanlara FETÖ FETÖ deyip duruyorsunuz artık demeyin. Hele ki o Sülo vardı ya, bir tane Sülo. O durmadan herkese FETÖ FETÖ deyip duruyordu. Ya Yunan askeri diyordu. Haberci soru soruyor, tamam mı? Yakalıyor, soru soruyor. Ya diyor ki ya işte böyle böyle bir sıkıntı var. Neden böyle? Hani bu konu hakkında bilgi aktarır mısınız? Sen Yunan askerisin, sen FETÖ'cüsün, sen bilmem kimsin. Başlıyorlar böyle saydırmaya. Ya siz hükümet yönetiyorsunuz ya. Algı yaratmak nedir? Algı yaratmak bir hükümet yöneten insana yakışır mı? Arkadaşlar biliyorsunuz troll diye bazı yaratıklar var. Troll dediğimiz şeyler işte bir insanın üstüne yapışıp kirletip duruyorlar. Virüs gibiler. İnsana yapıştı mı bulundukları alanlarda da çoğalıyorlar. Bir de yalamayı çok seviyorlar. Bir şekilde kendi sevdikleri insanları yalamayı çok seviyor. Ve Karşı düşünceli insanlara da durmadan taş atıyorlar. Bilmeden etmeden algı yaratıyorlar. Troll adı altında birini buldum. Örnek olarak size sunmak istedim. Ha şu tarafta bakın. Size sunayım da troll nasıl bir şeydir? Troll deyince akla ne geliyor? Görün istedim.
Şöyle bir fotoğrafını gördüm ya, yetti bana. Başlatırım soruşturmayı ben. Kötü bir şey söyleyecek. Olumsuz bir şey söyleyecek. Bölücülük, hainlik yapacak bu adam.
Nereden biliyorsun soruşturmayı? Adam diyor ya, olumsuz bir şey söyleyeceğini düşünerekten soruşturma başlatırım diyor.
Belli. Nereden belli derseniz kalkmış mı sol kaş? Sol kaş ne kadar?
Sol kaşı kalktığı için böyle bakın, böyle mi? Ha? Sol kaşı kalktığı için adama soruşturma açacakmış. Allah Allah. Ya işte bakın trolleri tanıyın. Ve bunlara kimse itimat etmesin. Ki zaten bizim gibi düşünen insanlar itimat etmiyor ama artık AK Parti'den de muhaliflere kayanlar bunlara sakın bakmasın. Görmesin bile. Hatta görünce caps niyetinde komedi amaçlı izlesin.
Sağ kaştan daha çok havada değil mi? Sağ kaş kalksa bir şey demeyeceğim.
Yani
Sol kaş hafiften kalkıyor.
sol kaş önemli.
Buradan bir soruşturma, kaştan bir soruşturma başlattın mı?
Kalkmaması lazım.
Daha bırak konuşmasın adam. Bırak daha konuşmasın. Ben ki elini kıçının arkasına attı diye bu adam soruşturma başlatılmış bir adam. Ben olsam onun elinin arkasından çözme. Elini kıçına şey yaptı. Şeyini kaşıdı, kulağını şey yaptı.
Şey yaptı.
Şu yumruk ne abi?
Ha.
Sol yumruk ne? Daha konuşmasına gerek yok. Soruşturma hemen başlatılmalı bu adam hakkında.
Bu nasıl bir troll ya? Troll olduğunu var ya kime söylesem bilir. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bir de bir yayın, bir TV kanalına çıkmış anlatıyor bu durumu.
Neden? Bak şimdi ben aynen yapıyorum bak. Sol böyle.
Yap.
Şimdi ne olacak? Bak şimdi el böyle. Biraz sonra bu adam ahlaka mugayir hiç olmadık bir hareket yapacak. Yapacak, yapacak.
Bunda ne var? Bunda ne var?
Soruşturmayı da hak edecek. Tekrar gelelim. Bak sol böyle, böyle oldu.
Evet, evet.
Şimdi yumruk yaptığı sol elini diğer sağ elini sol bileğiyle birleştirerek yumruk yaptığı sol elini mütakip defalar, mütakip defalar topluma sallayarak ve toplumu kin ve nefret şeyiyle ayırarak
<laughs> Bu kin ve nefrete gelmişken arkadaşlar, halkı düşmanlığa tahrik etme vesaire vesaire. Artık bu var ya bir mazeret oldu. Bir insanı içeriye atmak istiyorlarsa ya sen toplumu kin ve nefrete, işte kin ve düşmanlığa teşvik ya da tahrik ediyorsun deyip hadi gel kardeşim içeride bir süre dur diyorlar. Bu nedir ya? Seni de yalan atmaktan içeri atmaları lazım. Ya bu şartlar altında sen yayın yapıyorsun ya.
gerekli cezalandırmanın yapılmasını arz ve talep ediyoruz.
Allah sizin arzu ve talebinize göre olsaydı bu iş biz bitmiştik ya. Ya halen demek ki umut var ki sizin elinizde değil şu an bu durum. Sizin elinizde olsa bizi bitirmiştiniz ya. Ya buna bile kalkıp soruşturma isteyen bu troller. Bunlar gibi çok var ya. İşte Rasim var, işte Furkan bilmem ne başı var. Onun bunun başı zaten biliyorsunuz bazı videolarla tanındı, bilindi. X'te yine de yürüyor adam nasıl beceriyorsa ama işte günün sonunda bu troller yani kim olduklarını bilin diye böyle bir tanesini paylaşmak istedim. Buyurun haberin kralına gelin. Kadın avukat, avukatlık parası herhalde az geliyor. Herhalde müvekkillerini savunamıyor. Bir şekilde para kazanamıyor. Dedi ki ben artık bu işten para kazanamayacağım. Bari din tüccarlığına geçeyim. Kendimi Mesih diye ilan edeyim. Belki daha iyi para kazanırım.
Ya bu işte artık biliyorsunuz para var. Miras kavgalarından sonra menzil mevzuları falan derken bu işte para olduğunu herkes öğrendi. Zaten cemaatin mülkü, serveti ortada. Yani din üzerinden yürüyüp de insanları kandıran insan sayısı bayağı bir artmış. Ben kendimi Mesih ilan edeyim. Ben kendimi işte bir peygamber gibi göstereyim. Belki bana inanan olur da bir şekilde onları soyup soğana çeviririm demiştir. Benim aklımdan bu geçiyor. Kusura bakmasın yani hanımefendi. Ama bu kadar da pes.
Şüphesiz ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş güvenilir bir Resulüm.
Resulüm.
Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden hiçbir karşılık istemiyorum.
Ya bu şaka mı yapıyor yoksa gerçek mi? Eğer gerçekse ne kullandığını merak ediyorum. Şakaysa da kusura bakma, bayağı bir sağlam yayıldın.
Benim karşılığım alemlerin Rabbine aittir. Allah'a karşı gelmekten
Bir de sesini böyle bir gırtlaktan konuşuyor ki var ya, böyle hani ciddi bir duruş, psikolojik olarak kendini adamış bu duruma.
sakının ve bana itaat edin.
Sana itaat ederim. Ne oluyor lan?
Selam hidayete tabi olanlaradır.
Diyecek bir şey bulamıyorum. Kadına da hak veriyorum. Gerçekten ya din tüccarlığında iyi bir para var ya. Doğal olarak insanlar para kazanmak için her türlü yolu deniyor. Bu da onlardan biri değil. Arkadaşlar diğer videolarımızda da belirttiğimiz gibi artık muhalefetin bir şekilde hükümet için, daha doğrusu partiler, belediyeler için değil, hükümet için birleşmesi gerektiğini durmadan dile getiriyorduk. Çünkü çok kriz bir durumda olduğumuzu her seferinde dile getiriyorduk. Bir gazeteci çıkıp konuştuğunda gözaltı, bir muhalif çıkıp konuştuğunda gözaltı, 12-13 yıl önceki gezi olaylarında gözaltı. Ne zaman gündem bir şekilde kabaracaksa farklı bir gündem yaratıp o gündemi örtbas etmeye çalıştılar her seferinde. Yani yeni bir şey de değil. Biz de durmadan artık bırakın siyaset, vatanı, memleketi düşünerek hareket edin dememize rağmen bir süre böyle hani hiçbir şey olmamış gibi gitti. Ama günün sonunda artık tek tek bunları da avlamaya çalışınca bazı şahıslar bu arkadaşların da biraz aklına geldi galiba artık biz bir beraber olalım diye. Sonuçta bu arkadaşların çoğunun bir ortak noktası var. Eğer gerçek anlamda doğruysa bilemem. Hepsi Atatürkçüyse bu Atatürkçü arkadaşlarımın artık birleşmesi gerekiyor. Artık tutunması gerekiyor. Artık kime inandıklarını unutmamaları gerekiyor. Ülke elden gidecek gibi duruyor. Yani görüyorsunuz. Muhalifler birbirlerini yiyor ya. Oradan Zafer CHP, CHP bilmem kime, işte bağımsız ona, işte öbürü buna, buz ona. Bu arada örnek olarak söylüyorum. Siz takılmayın benim sıralamama da. Demek istediğim bir şekilde muhalefet birbirini yiyor. Ya arkadaşım yemeniz gereken zaten pastanın en büyük boyu var. Onu yiyin, bizi de kurtarın ya. Bu konu hakkında bir başlangıç yapmışlar, bir start vermişler, bir izleyelim. Gerçekten sevindim. Artık bir an önce start vermeleri gerekiyordu. Ya illa ki Zafer Partisi lideri içeri mi girmesi gerekiyordu? Gazetecilerin tutuklanması mı gerekiyordu?
Portakal'ın saçma sapan açıklaması mı gerekiyordu? Ama işte bir şekilde artık toparlanmaya başlayacakları için umut ediyoruz.
Cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, demokratlar, yurtseverler, vatanseverler artık yarışmayacak. Herkes şahit olsun ki birleşeceklerdir.
Bence de.
Yaşasın Türk milleti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Mücadelemiz sonuna kadar sürecektir.
Biraz önce
Eskiden siyaset nasıldı arkadaşlar? Hepsi Atatürk'e bağlı, hepsi Atatürk'e saygı duyan, seven kişilerin kendi aralarında siyaset vardı. Şimdi ise son zamanlarda gördüğünüz gibi durmadan Atatürk'ün büstüne, anıtına saldırı yapan, aynı zamanda da hükümeti destekleyen, aynı zamanda da hükümeti destekleyen müritlere bağlı insanlar çıkıyor. Bir şekilde Atatürk ön planda olmuyor. Bizim kurucu önderimiz hakkında düşünceleri kötü olan insanların güçlü olması bu ülkeye zarar vermeyecek mi? Bu ülkeyi kuran insan ne şartlar altında kurdu? Her seferinde dile getiriyoruz biliyorsunuz. Nasıl, ne savaşlar yaşadı, nasıl bir hayata sahip oldu. Hayatını zaten Türkiye Cumhuriyeti'ne adamış bir insanı bir şekilde unutturmaya çalışacaklarsa lütfen Atatürkçülerin bu konu hakkında bir adım atması gerektiğini bilmesi lazım. Biraz geç oldu ama olsun, bir an önce olsun artık derdindeyiz. Şimdiye kadar bir herhalde sizi işte silkelediler. Tamam, olabilir. Belki aklınız başına gelmiştir. Artık bir tutunun. Önce büyük riskten kurtulun. Ondan sonra kendi aranızda yine mücadelenizi yapın. İşte benim için önemli değil ki Zafer Partisi, CHP, İYİ Parti, Bağımsız, TİP, hiçbirisi benim için önemli değil. Benim için önemli olan vatanın bütünlüğü. Önce ona öncelik gösterelim, sonra diğer konulara odaklanalım.
Sayın Musavvat Dervişoğlu'yla kucaklaştık. Kendisine aynen katıldığımı ifade ettim. Türkiye'nin ihtiyacı olan budur. Gün ayrı düşmek değil, kol kola girmek, yan yana durmak günüdür.
Bence de. Sonunda bazı riskin farkına vardınız ya. Yani biz sizden erken varmamız aslında iyi bir şey değil ama.
Gün bu milleti süründürenlerden bu milleti kurtarmak için birlikte adım atmanın günüdür. Diz çökmeyeceğiz. Asla da ayrı düşmeyeceğiz. Organize kötülüğe karşı bütünleşmiş milletin
Özgür Bey biraz geciktin ama olsun. Yeter ki doğru yolda ilerle. Başka bir talebimiz yok.
haklarını savunacak temelde birleşmiş bir muhalefetle bu iktidarı hep birlikte yeneceğiz.
Yenersiniz. Rahat yenersiniz. Ama konu şu, bir arada olmanız gerekiyor. En büyük sıkıntı bu kadarı da pes dediğimiz konulardan biri. 2,5 aylık bebeğe kayyum atadılar. Sanki bebek belediye yönetiyormuş gibi kayyum atıyorlar. Ya neden kayyum atamış da? İşte babası aşı yaptırtmaya karşı olduğu için. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bebeğe kayyum atamak nedir? Babasıyla annesiyle ilgili çocuğa şiddet ve benzeri şeyler uygulanıyorsa çocuğu yurda verirsiniz. Kayyumu kime atamışlar? Amcasına. Amcası çalıştığı için bebeği gene kime bırakıyor? Kendi ailesine. Komik bir olayız yani. Gerçekten komik bir olayız ya. Bizim şu anki sürecimiz hem bu kayyum muhabbeti var ya, son zamanlarda AK Parti sayesinde meşhur oldu ve aldı başını gidiyor. Ya 2,5 aylık bebeğe kayyum mu atanır ya? Ya bunu yapan, soruşturan hakim, ya bir şey diyemem de savcısına, hakimine. Bir şey desek çünkü bizim de kapımızı çalıyorlar. Ya biraz düşünsünler, biraz vicdanlı olsunlar. Belki aşı yaptırmak istemiyor.
Bu çocuğu dünyaya getirirken o sorumluluğu almadılar mı bu insanlar? Aşı yapma zorunluluğu diye bir şey yok. İnsanlar aşı yapıp yapmama konusunda özgür. Zaten Covid konusunda bizi zorladınız, bir şekilde aşı yaptırttınız ama bakın Avrupa'da aşı olanlar tazminat davası açıyor artık. Çünkü yan etkileri çıktı aşıların. Belki bu çocuğu yapan vatandaş veya da şahıslar, insanlar belki aşının doğru olmadığını düşünüyordur. Bu da onların kendi fikri. Her şeyi geçtik, 2,5 aylık bebeğe kayyum atamak cümle devrik bir cümle olması gerekiyor. Olmaması gereken bir şey. Yani gerçekten kabul edilebilir bir şey değil bu.
Belediye gibi kayyum atanan bebek şu an benim kucağımda. Amcası da işte olduğu için yine aile bakıyor. Yine her türlü sorumluluğu bizde.
Günün sonunda yine buraya gelmiş çocuk.
Yani olur mu diye şöyle bir saniye.
Kayyum çocuğu diye çıkacak adı.
Bizim bir de
Bakın belgesi de varmış yani, öyle sağlam falan değil yani, gerçek.
çocuğumla ilgili 2,5 ay önce dünyaya geldi çocuğum. İşte geçen hafta da emniyetten aradılar, ifade için çağırdılar. Benden ne ifade sunulduğunu, aile içi şiddetten olduğunu söyledi.
Aile içi şiddetten çağırmışlar ama konu aslında aşı yaptırmamak.
Çocuğun topuk kanı aldırmadığım için eşimle beraber bizi ifadeye çağırdılar. Akşamına da diğer karakoldan aradılar. Çocuğa kayyum atandığını, vasi tayin etmemi istediler. Bir kızım var. Onda biz topuk kanı veya aşı yaptırmamıştık. Böyle bir şeyle de karşılaşmamıştık. Zaten Cumhurbaşkanı pandemi süresinde de aşıların gönüllülük esası olduğunu, zorunluluk olmadığını
Gönüllülük esası dedi beyefendi ama günün sonunda geldiler işletmeye kadar bize iğneyi vurdular. O iğneyi almazsan çalışamazsın dediler. Ya bir şekilde zaraki oldu yani, gönüllü değil o iş. Ya ben o iğneyi vuramazsam çalışamam, uçağa binemem, hiçbir şey yapamam. Evde takılı kalırım. 9 ay zaten takılıp kaldık evde, artık maddi olarak sıkıntılar yaşadık. Yani o iğneyi ya olacaktık ya da açlıktan gidecektik. Ya Covid aşısını olacaktık ya da hiçbir şekilde gelirimiz olmayacaktı. Yani bu aslında gönüllülük mü, o da tartışılır.
belirtmişti. Biz de bu şekilde ne topuk kanı ne de aşıları yaptırmamıştık. Ama ikinci çocuğumda böyle bir şeyle karşılaştı. Ben çocuğumun topuğunun yani bedenen özgür olduğu için dokunulmasını istemiyorum. Ben idrarla alabilirler. Eğer benim çocuğumun sağlığını düşünüyorlarsa gelip idrarla veya başka tükürükle yine tarama testi yapabilirler.
Bak.
Ama illa bana topuk diye bastırıyorlar. Ben biraz araştırdığım zaman arkasında Türk Tabipler Birliği ve Dünya Sağlık Örgütü'nün bastırdığını gördüm.
Şimdi Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili biliyorsunuz Trump bile bazı açıklamalar yaptı. Bütçesini çekmeye çalışıyor vesaire. Demek ki Dünya Sağlık Örgütü varsa bu işin arkasında herkes tereddüt etmekte haklı, zorunlu değil.
Türk Tabipler Birliği bu kadar aileleri baskı altında tutuyor ve çoğu annelerin, yani çünkü psikolojik bir baskı var. Daha
Ya bu konuda gerçekten yani kayyum atanması bence hiç mantıklı olmamış, komik olmuş, üzülüyoruz. Ama bir şekilde yine de ailesine geri verilmiş. Yani verilmemiş ama ailesine, <laughs> amcasına kayyumu verdikleri için ailesine geri dönmüş çocuk. Çünkü amcası çalışıyor çünkü çocuğun. Arkadaşlar bakın, bu gerçekten üzücü ve çok hassas bir konu. Yani çok önemli bir konu.
Bir çocuk istismarı olduğunda en büyük cezayı alması gerekirken bu cezanın önüne neden geçilmeye çalışılıyor? Nedense bu tür şeyler yaşandığında Ensar Vakfı bilmem ne, yani genelde bir yurtlar, bir tarikata bağlı ya da ne bileyim bir partiye bağlı kişiler oluyor. Yani nedense bu tür çocuk istismarları ve benzeri çocuklara şiddet, çocuklara tecavüz gibi şeyler yaşandığında bir şekilde bunların arkasında bir güç var ya. Neden o güç var ya bunların arkasında? Bunları neden insanlar savunur? Ha, dindarız diyoruz. Mesela örnek vereyim. Bu işi yapan bilmem X bir yerde bir milletvekili midir, bir parti üyesi midir? Ya bu tür kişiler neden arkalarında bir güç bulundurabiliyor? Yani hem dönüp AK Parti'yi biz yani güya dindar parti olarak görüyoruz, muhafazakar parti olarak görüyoruz ama çocuk istismarlarının da en çok yaşandığı döneme denk geldi. Yoksa sebebiyeti bu tür kişilere hukuki gereken yapılmamasından mı kaynaklanıyor? Ben gerçekten çok üzüldüm. Çocuk istismarı oluyor ve buna sessiz kalınması için bir çaba sarf ediliyor. Bu gerçekten benim hiç hoşuma gitmedi. Bunun önüne geçilmesi lazım. En azından çocuk istismarı, kadına şiddet, çocuğa şiddet, kadına tecavüz gibi olaylarda yargının çok aşırı bir şekilde sert davranması ve bu konu hakkında çok büyük cezalar vermesi gerekiyor ki kültür olarak bozulmayalım.
Uzun ısrar.
Burada belli ki ülkenin yangın yerine döndüğü bu mahalde yangından mal kaçırmaya çalışan önemli bir elin olduğunu düşünüyorum.
AK Parti Sakarya Milletvekili Ali İnci'nin kardeşi Yusuf İnci'nin 14 yaşındaki kız çocuğuna cinsel istismarda bulunmak suçundan Yargıtay'ın da onadığı 26 yıl 6 ay hapis cezası ile ilgili daha önce 3 kez karar düzeltme talebini reddeden Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı 4. başvuruda kararın bozulmasını istedi.
Baroya
4 defa başvurmuşlar. Bu cezayı kaldırmak için mücadele eden bir Yargıtay sistemi var ya. Günümüzde de Yargıtay'a olan güvensizliğin en büyük sebeplerinden biri bunlar değil mi?
Bir ihbar maili geldi. AKP'li bir önemli bir siyasetçinin kardeşi olduğu ve bu kişinin uzun bir süredir bir kız çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu, savcılığın harekete geçmediğini, kimsenin bunu dile getiremediği bir problemden bahsediyordu mail.
Sakarya Barosu'nun devreye girmesiyle Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı AK Parti Sakarya Milletvekili Ali İnci'nin kardeşi Yusuf İnci hakkında 14 yaşındaki kız çocuğuna cinsel istismarda bulunmak suçundan dava açtı. Mahkeme 25 yıl hapis cezasına çarptırdı. Yargıtay 14. Ceza Dairesi ise cezayı 26 yıl 6 ay 22 güne çıkararak onadı. Yusuf İnci tutuklandı.
Hiçbir dosyada ben üst üste yapılan başvuruların reddinden sonra bir savcının "Aa buldum buldum" der gibi gelip bu kararın bozulmasını istediğine ben şahit olmadım.
İnci'nin avukatı 2022 ve 2023 yıllarında 3 kez Yargıtay
Yani ne diyeyim ki artık? Yani buradan anladığımız kadarıyla istismara karşı bir önlem alınacaksa istismarın azalmasını beklemeyin. İstismar bu şartlar altında çoğalır. Ensar Vakfı'nda yaşandığı gibi, diğer vakıflarda, yurtlarda yaşandığı gibi. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.